Publika Haber'de gündemin özetinden herkese merhaba. Bu ürün size pahalı mı geldi? Erdoğan sayesinde etiketinin tasarımcısı Mahir Akkoyun gözaltına alındığını duyurmuştu. E bu zaten Cumhurbaşkanı'nın kendi açıklamasıydı.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Mahir Akkoyun Erdoğan'ın açıklamasını aslında sadece etiket haline getirdi.
Ben tabii tıp mensubu değilim. Benim alanım ekonomi.
Ama her mesleğin uzmanı olan Erdoğan aslında en çok ekonomi uzmanı.
Ben ekonomistim.
Her şeyden bir kibrit kutusu kadar anlar. Bu kadar. Ama kendini her şeyin uzmanı görür.
O zaman Mahir Akkoyun neden gözaltına alındı?
Şu anda biz can derdindeyiz. Onlar ise mal derdinde.
Hayır efendim, asıl biz can derdindeyiz. Her vatandaş evine ekmek götürebilsin, karnını güzelce doyurabilsin, ihtiyaçlarını düşünmeden alabilsin derdindeyiz.
Bu yoksulluğu, sefaleti gündeme getirmemden çok rahatsız oldular. Rahatsız etmeye de devam edeceğim.
Komşusu aç yatarken kendi tok yatan bizden değildir diyen peygamberin ümmeti olduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, vatandaşı açken kendi nasıl mı uyuyor?
Yatarken manda yoğurdu. Onun içine Medine hurması doğrarım.
Neymiş?
Neymiş? Geceleri manda yoğurdunu kestane balı, Medine hurması ve yulafla karıştırıp öyle yiyecekmişiz.
Nedenmiş?
Çünkü şifaymış.
Ne kadarmış?
Manda yoğurdunun kilosu yetmiş lira. yedi yüz elli gramlık Medine hurması iki yüz beş lira. Kestane balı iki yüz elli lira.
Tabi bu iki bin yirmi iki yılı Mart ayının fiyatıydı. Bugün sadece bir kilogram manda yoğurdunun fiyatı yüz altmış beş T L.
Bu şifa bir asgari ücretlinin hanesine nasıl girecek?
Çocuklar yeterince beslenemiyor. Kadınların hijyen malzemelerine ulaşmaları artık bir lüks oldu. E sofralar deseniz zaten bomboş ve bütün bunların hepsi ekonomiden kim sorumluysa onun sayesinde.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Herkes konuşur, onlar yapar. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da açıkladı A K P'nin çocuk hakları üzerinde ne tür çalışmalar yaptığını.
Çocuğun üstün yararına uygun bir biçimde, çocuğun hak ve hukukunu korumayı esas alacak şekilde.
Diyen Adalet Bakanı Ensar Vakfı'nda yapılan çocuk istismarını böyle savunmuştu.
Bunlar tecavüzcü değil, bunlar cinsel istismar suçunu zorla işlemiş olan kişiler değil. Tamamen ailelerin ve küçüğün de rızasıyla yapılmış işler.
Sadece Bekir Bozdağ mı savunmuştu? Bir kereden bir şey olmaz diyen dönemin Aile Bakanı ve de Ensar Vakfı'nın legal olmayan avukatı Sema Ramazanoğlu da.
Bu bir kere rastlanmış olması hizmetleriyle ön plana çıkmış bir kurumumuzu karalamak için gerekçe olamaz. Biz Ensar Vakfı'nı da tanıyoruz.
Aynen herkes konuşur, onlar yapar.
Türkiye'de çocuk istismarı ile ilgili dava sayısı son on yılda maalesef üç kat arttı. Hem de kimin döneminde?
Dünyayı yerinden oynatmak lazım. altı yaşındaki bir çocuğun gelinlikli fotoğraflarını hiçbirimizin ne beyni ne yüreği ne hiçbir uzvumuz kaldıramaz.
Yine en çok çocuk A K P döneminde cezaevinde büyüdü.
beş yüz kırk sekiz sıfır altı yaş arası bebek ve çocuk Türkiye cezaevlerinde mahpuslar yani.
Bakın TÜİK bir araştırma yaptı. on dört bin yedi yüz çocuktan sadece bin yedi yüzü et, balık, tavuk gibi gıdalarla beslenebiliyor. Çocuklar etin tadını hangi hükümet döneminde unuttu?
Et fiyatlarının yüksek seyretmesinin refah seviyemizin artması sebebiyle talepte yaşanan yükselişle ilgili olduğunu düşünüyorum.
O zaman burada yalan yok. Neymiş?
Bizler yapıyoruz, yaparız. Onlar ya seyreder, ya konuşur, ya iftira atar.
Herkes konuşur, onlar yaparmış. Publika Haber izlediğiniz için teşekkür ederiz.